Merhaba değerli izleyenler. T V elli iki ikisi bir arada programına katılım sağlayan Kadın Gücü ve Emeği Derneği değerli Başkanımız Sayın Hacer Yılmaz ve Yönetim Kurulu üyelerimizle beraberiz. Evet Hacer Hanım, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, güzel bir T V elli iki ikisi bir arada program yaptık.
Evet.
Evet, neler söylemek istersiniz?
Gerçekten güzel bir program oldu. İkisi bir arada program sunucularımız sevgili Sedat ve sevgili Yusuf'a da çok teşekkür ediyorum. T V elli iki ailesine çok teşekkür ediyorum. İlgi ve alakalarından öte. Ve yine yönetim kurulunda bulunan bütün e, kadın arkadaşlarımıza gerçekten e, büyük bir özveriyle hazırlanıp geldiler. Yakından, uzaktan, erinmeden oruçlu oruçlu bir sürü e, yöresel e, lezzetler hazırladılar. Ekranlarımızda sunduk. Bu da bizim için bir gurur verici oldu. Tabii ki kadınlarımızın yeri mutfak değil. E, kadınlarımız mutfak harici de her şeyi yapabilir. E, güzel projelerimiz var derneğimiz adına ama e, burada açıklayamayacağım. Çünkü hemen onları çalıyorlar, çırpıyorlar, biz yaptık diye de sunuma e, geçiriyorlar. O yüzden bazı projelerimiz e, kenarda kalsın, bizde kalsın. E, Avrupa Birliği'ne gidecek kadar güzel projelerimiz var. İnşallah kadın haklarına gidecek kadar. E, bu kadar yeter herhalde. İkincisi derneğimiz Mesudiye Kadın Gücü Emeği Derneği'ydi. Ama biz ulusal olsun dedik, yerelde kalmayalım dedik. Ulusallığa doğru da gidiyoruz. E, çok güzel tepkilerimiz var. Her şeyden öte benim kadın arkadaşlarım, bakın bir güç benim için gerçekten.
Evet.
E, yönetimimde bulunan bütün kadın arkadaşlarımız o kadar heyecanlı, o kadar e, beni teşvik ediyorlar. Normalde bir başkan olarak hani ben teşvik edeyim, bana o fırsatı vermiyorlar. Hepsi çok heyecanlı. Onların heyecanı bana da heyecan veriyor. O yüzden umutluyum. Çiçeği burnunda bir başkanım ama biz bu işi yapacağız. Tabela derneği olmayacağız. Kadınlarımızın yanında olacağız. Ben on beş yıldır S T K'lılar içerisindeyim. Elimden geldiğince her yere koşturdum. Her etkinliklerde bulundum gönüllü olarak. Biz maaşlı çalışmıyoruz. Hepimiz bu akşam bile bütün hazırlıklarımız hep kendi imkanlarımızla sağlandı. Maaşlı çalışmıyoruz, gönülden yapıyoruz. Gönül işi istekle yaptığın zaman gerçekten özveri, zaman, ailenden ayrı kalıyorsun ama bu işte severek yapıyorsan başaramayacağın hiçbir şey olmayacak. Hele de kadınsan e, biz bunu başaracağız. Biz diyoruz çünkü ben demiyorum. Evet, e, prosedür olarak bir başkan var ama e, koca bir ordu kadınımız var.
Evet, güzel bir aileye sahipsiniz.
Güzel bir aileyiz. Ben bu akşam o birliği, beraberliği de gördüm. İnşallah çok güzel e, projelere imzamızı atacağız.
Valla bilmiyorum, siz sorun ben söyleyeyim.
Evet.
Çok çok mu konuştum?
Şimdi e, Hacer Hanım e, aynı zamanda Ataşehirler Ordular Dernek Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda e, Ordu Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısı. Gerçekten de Ordu'da bir kadın olarak dernek işlerinde hem rol alıyorsunuz hem bu işi çok güzel yapıyorsunuz. Gerçekten de bir ordu olarak, bir kadın olarak da sizleri tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben e, tabii ki e, yıllar öncesi e, S T K'larda bulunuyoruz. Tabii ki toplantı var diyorlar. Hadi gidelim. Ben buradan yine Ertuğrul Köleoğlu Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Onun emeği çok fazla. Beni bu S T K'ya iten e, kendisidir.
Evet.
Ondan çok şey öğrendim. E, selam olsun kendisine. Kahve, kahvehane kültürü açıkçası. Şimdi kahve, yani derneğe mi gidiyoruz, kahvehaneye mi giriyoruz?
Evet.
Belli değil. Kadınsın. E, on beş yirmi tane beyefendi yanında, sen tek bir kadınsın, giriyorsun. Selamün aleyküm. Yani azdif taşları, pişti kağıtları. Ha, benim de oturup okey atasım geliyor. Çünkü proje yok doğru düzgün. O yüzden dedik ki biz kadınlar e, kesinlikle kahve kültürü olmayacak. Ataşehir Ordular Derneği'ni de o şekilde götürdük. Şimdi Kadın Gücü Emeği Derneği de aynı şekilde olacak. Biz projelerimizle konuşulacağız.
Evet. Değerli yönetim kurulu arkadaşlarımıza da mikrofonu uzatalım. Onlardan da bir iki kelam alalım.
Tabii ki ben bir dakika şunu da söyleyeyim, çok özür diliyorum. Şimdi az önce de söyledim, biz bütün S T K'larda bulunduk. Ee, biz Kadın Gücü Emeği Derneği olarak ve Hacer Yılmaz olarak birçok dernek başkanlarımızın ablası olduk, kardeşi olduk, bacısı olduk. Hepsine teşekkür ediyorum ama şimdi Kadın Gücü Emeği Derneği derken e, tabii ki beyler de bizim arkada destekçimiz olacak. Nasıl ki onlar kadınlarsız bir iş yapamıyorsa yeri geldiğinde bizim de beylere ihtiyacımız olacak. O yüzden biz de e, komşu derneklerden e, abilik, kardeşlik bekliyoruz. Yanımızda olsunlar, köstek olmasınlar.
Evet, destek bekliyoruz.
Ha şu var, gerçekten beylerden hiçbir zaman e, köstek olan olmadı ama ah bizim bu kadınlar çok fenasınız. Ama ben de, ben de yani derneğimi ezdirecek, arkadaşlarımı ezdirecek hiç göz yok. Sakın benimle uğraşmayın. Biz projelerle konuşacağız. Sizler dedikodu yaparsınız, biz proje üretiriz.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, isim soyisim alalım.
Nezahat Çarpan. Evet.
Güzel bir program oldu. T V elli iki ikisi bir arada.
Ben Sevile'yi bekler. Hacer Hanım'ın yönetimdeyim.
Evet.
Çok mutluyum. Başarılar diliyorum. Başkanımıza da. Öyle, o kadar.
Evet, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, ben Sakine Abdioğlu. Yönetimdeyiz. Arkadaşın yanındayız her zaman. Başkan yardımcısıyız. Arka, e, başkanımızla gurur duyuyoruz. Çok güzel projeler e, var. Dediği gibi söylemiyor.
Biz de, biz de sabırsızlıkla bekliyoruz bu projeleri.
Söylerse o yüzden e, gizli.
Evet. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, evet.
Biz teşekkür ederiz.
Herkese merhaba, Tuğçe Efil ben. Ee, ben de yönetimdeyim. Ee, çok güzel işler başaracağımıza inanıyorum zaten. Başkanım benim için çok değerli. Bir abla yarısı. Ee, her şeyimde de destekçimdir kendisi. Ee, ona kocaman, bütün teşekkürlerim onadır. Çok güzel bir program oldu. Ee, emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum. Ee, her şeyin de devamı gelecek. Biz kadın gücüyle e, hep var olacağız. Var olmaya da devam edeceğiz. Kadın gücü diyoruz, kadın gücü diyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
<laughs> Bu kadar.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Merhaba, ben Kader Türkmen, Gazi Osman Paşa Ordulular Derneği Kadın Kolu Başkanıyım.
Merhabalar.
Ayrıyetten Hacer Başkanımın yönetimindeyim. Hacer Hanım'ın dediği gibi çok güzel projelerimiz var ama söylemiyoruz.
Evet.
Tek sadece amblemizi gösteriyoruz.
Evet, Kadın Gücü Emeği Derneği hem burada hem bayanlardan hem diğer derneklerden herkesten buradan destek olmalarını bekliyoruz.
Evet, herkesin destek olsun, köstek olmasınlar.
Evet.
Hepsi yanımızda olsun. Önemli olan bu.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet efendim.
Ben Gülay Şenkal. Orduyuz biz.
Evet, değerli sanatçımız.
Herkes, teşekkür ediyorum. Herkes önce bunu bir bilecek. Sonra kadın gücünü projelerimizle görecek.
Evet.
Biz çok fazla konuşmayacağız.
Projeler,
Biz sadece projelerimizle, gücümüzle var olacağız. Bu yolu Hacer Yılmaz. Siz ee, ordu, sağınızda, solunuzda ordu var.
Yönetimle.
Biz varız. Biz hep beraberiz. Çok zor kadın, çok zor kadın gücü, kadın gücüne baş koymak çok zor.
biz büyük bir aileyiz. Evet.
Herkes ayağını denk alsın bence.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet efendim.
Ben Emine Tok. Ben de Kadın Gücü Emeği ve Derneği'nde beraberiz.
Evet.
Diğer dernekleri de ben de saymayayım. Arkadaşlarımla her zaman beraberiz. Hacer Başkanımla da başarılar diliyorum. Gerçekten güzel projelerimiz var. Kadın olduğu yerde çiçekler açar diyorum. Her yerden önce en güçlü kadınlar tabii. Kadınları mutlu olan toplumlar her zaman başarılı bir toplumdur. O yüzden kadınlarımızı üzmeyelim. Gerçekten güzel projeler yapacağız. Çok güçlü bir ekibimiz var. Bugün de herhalde ispatladık biraz. Hacer Başkanımızın eşliğinde. Güzel projeler bekliyor. İzleyin ve görün diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz.
İkisi bir arada programına da hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben Arife Kargın. Diş sorunum var, özür dilerim. Ben Erzincanlıyım. yetmiş dört yaşındayım. seksen dört yaşında kemoterapiden tedavi gören eşim olduğu halde evde. Hacer Başkanımı kıramam. Mümkün değil. Orduları seviyorum.
Ay,
Fahri Ordu.
Gönüllüyüm.
biz de sizleri seviyoruz.
Arife ablamız
Evet, teşekkür ederim.
Çok çok başarılı bir başkanım var.
Fahri Ordu ve Mesudiye'li ayrıca.
Ekibi de çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Büyük emekler var. Hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Ayak, ayaklarınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet.
Ben Çiğdem Eser, e, Ordu Mesudiyeliyim. Bu derneğin on beş yıl önce kuruluşundan varım. Şimdi ben bu yönetimi gençlere devrettim. Ben Mesudiye'de temsilci olarak her zaman yanlarındayım. Hacer Başkanıma başarılar diliyorum. Çok güzel işler yapacaklarından eminim. Hepsini çok seviyorum. Hiç kimsenin lafına al-, il-, inanmasınlar, yollarına baksınlar.
Evet, teşekkür ederiz.
Hepsine başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Bana da Allah'a ısmarladık. Ben ay sonu Mesudiye'ye gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Ben Ordu Mesudiyeliyim. Burada Hacer Başkanımın her zaman yanındayım. Çok seviyoruz. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bize gerçekten her zaman yanımızda. Her sorunu beraber çözüyoruz. Hacer Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki var, iyi ki biz onun yanındayız. Her zaman ona patates salatası yapıp getireceğim. Bayılıyor salatama. Her zaman getireceğim, söz veriyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür.
Evet efendim, kameraya bakalım.
Tabii ki. İsmim Refika Türkmen. Ben de Ordef'ten itibaren çekirdekten bu yana Hacer ablamla hem bir anaç olarak hem de bir kadın gücü diyerekten zincirin kırılma noktası en uç noktasıdır. Bu zinciri kırmak için değil, Türkiye'de seksen bir ilde her zaman var etmek için Hacer Yılmaz Başkanımın yanındayız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz, sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Evet. Evet.
Ben konuşmuştum.
Sen tutuyorsun. Evet, tamam. Evet.
Kardeşime de teşekkür ediyorum. Ayhan Efe yani gerçekten.
Evet.
Şimdi az önce ne dedim? Dedim ki e, biz çoğu derneklere abla, kardeş, bacı olduk. Ben kendi derneğime de kardeş, abi bekliyorum. Şimdi Yener kardeşim, Tolga kardeşim onlar da dışarıda ama Ayhan kardeşim, Ayhan Efil kardeşler. Geçen de de iftar yemeklerinde bulunduk. Çok güzel bir organizasyondu. Hatta bütün organizasyon görevini de Ayhan kardeşime devredeceğim bazı şeylerde. Çok başarılı. Ben sizin nezdinizde kendisine ve e, Tuğçe'ye çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz, evet, evet.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, hemcinslerimizin her zaman yanında olduğunu belirtiyorum. Hacer ablama çok değer veriyorum. Çok kıymetli. Ee, bu derneğe öncülük ettiğinden dolayı ben ona çok teşekkür ediyorum. Her zaman bir olmakta, birlikte olmakta fayda vardır. Hepinizin yanında olduğumu belirtiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz. Evet, sizlere gerçekten çok teşekkür ederiz.
Hepimiz biriz, birimiz hepimiz.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, kadının olduğu yerde güzellik olur. Ee, ben de bir Ordulu, bir Akkuşlu olarak e, devamlı Hacer Hanım'a destek vermeye devam edeceğim. Evet değerli izleyenler, Kadın Gücü Emeği Derneği'ne, Yönetim Kurulu Başkanımız Hacer Hanım'a, Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.